Biz bugün sinema ve A I, sinemanın geleceği üzerine biraz konuşacağız ama A I ve müzik, A I ve sahne sanatları diye ayırabiliriz bunları. Her biriyle de ilgili ayrı ayrı programlar yapmak gerekir diye düşünüyorum. Sadece büyük dönüşümlerden bahsedeceğim. Siz de kariyer planınızı biraz ona göre yapabilirsiniz sanırım. Bir şey vardı. Herkes prompt mühendisliği falan diye bağırıyordu. Saçma sapan. İlk duyulan bilgilere atlayan bir tayfa diyelim ki artık yakında bu tarz üretimlerde insan yaratıcılığı veya katkısında çok çok aza ineceği bir gerçek olduğu için o sizin prompt mühendisliği dediğiniz şey de çok yakında hiçbir önemi kalmayan bir şeye dönüşecek. Çünkü büyük markalar, ya bunun reklam ayağı da var tabii, reklamı apayrı konuşmamız lazım. Hayatım boyunca umutsuzluğa karşı oldum. Ee, sadece değişim ve dönüşüm var. Biz, ben, sen bunun neresinde duracağız? Mesele bu. Bu yeni düzlemde nerede yer alacağız? Bütün mesele bu aslında. O yüzden asla umutsuzluk yaymak gibi bir amacı yok bu videoda. Çok daha yakında veya biraz daha uzakta androidlerin ya da humanoidlerin sahneye çıktığı, hatta hibrit oyunlar olmaya başladığında bu konu çok daha fazla konuşulacaktır. Sahne sanatlarında, yazımda ve sahnede insanın ne kadar yer kaplaması gerektiğiyle ilgili, insan sanatının nerede başlayıp nerede bittiğiyle ilgili meseleler çok daha konuşulur olacaktır. Mesela post prodüksiyon dünyasında görsel efekt dünyasını nasıl etkileyecek? Film müziği, film müziği yapımını nasıl etkileyecek? Kurguyu nasıl etkileyecek diye baktığımız zaman, çünkü yönetmenliğe ve oyunculuğa birazdan gelelim. Hemen bu son gelişmeler ışığında bizim sektöre yansımaları nasıl olacak diye özetleyip konuyu toparlayalım.